Merhabalar, ben uzman psikolog Elif Terziköy. Hazır tercih dönemi başlamışken psikoloji okumak isteyenlere tavsiyeler içerikli bir video hazırlamak istedim. Bu videoda hem kendi psikolog olma yolculuğumdan bahsedeceğim, hem gerçekten psikolog olmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz anlamanız için bazı sorular soracağım. Bazı okuma önerileri vereceğim. Hem de üniversite seçimiyle ilgili birkaç uyarıda bulunacağım. Psikoloji okumayla ilgili çekinceleriniz, tereddütleriniz, kararsızlıklarınız varsa bunları yorumlar bölümünde paylaşırsanız keyifle cevaplarım. Ayrıca psikolog olmayı düşünen arkadaşlarınız, tanıdıklarınız, yakınlarınız varsa bu videoyu onlarla paylaşmanızdan memnun olurum. Evet, çok kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. Ben 11 yıldır psikoloğum. Şu an klinik psikolog olarak çalışıyorum ve okumalarım, eğitimlerim klinik psikolog olma yönündeydi. Lisansımı Abant İzzet Baysal Üniversitesi Psikoloji bölümünde yaptım. 2011 yılında mezun oldum. Ardından bir yıl ara verdim. Arel Üniversitesi'nde psikoloji yüksek lisansı yaptım. Tezimi klinik üzerine yaptım ve aldığım eğitimler klinik üzerineydi. Gelecekte doktora yapmak gibi bir planım, hedefim, hayalim var. Önce ben nasıl psikolog olmaya karar verdim bundan bahsetmek istiyorum. Genel olarak sözel konular zaten ilgimi çekiyordu ortaokul ve lisede. Hukuk olabilir, reklamcılık olabilir, edebiyat ya da felsefe öğretmenliği olabilir. Bu gibi hayallerim vardı. Bir de şiir yazıyordum. Şiir yazdığım için edebiyat öğretmeni olmayı ve şair olmayı düşünüyordum. Sonra lise 2'ye geldiğim zaman psikoloji diye bir dersimiz oldu. Ve ben bu derste gerçekten çok başarılıydım. Yani okuduğumu hemen anlıyordum. Üzerine artı analizler, yorumlar getirebiliyordum. Hocam da etkilendi. Yani sen gerçekten bu derste iyisin dedi. Psikolojide iyi olduğumu düşününce ya ben psikoloji seçebilir miyim diye düşündüm. Her ne kadar insanları anlamayı, insanlarla konuşmayı, insanları dinlemeyi sevsem de çok uzun bir süre terapist olarak çalışmaktan keyif alır mıyım, almaz mıyım gibi kararsızlıklarım vardı. Sonrasında psikoloji bölümünün çok fazla iş olanağı olduğunu fark ettim. Aslında bu iş olanakları şu an fark ettim ki Türkiye'de çok da işlevsel değil. Mesela psikologlar insan kaynaklarında, endüstri psikolojisinde çalışabiliyorlar. Fakat uygulamada çok az psikolog bu alanlarda çalışıyor. O zamanlar Avrupa Birliği'ne girme umudumuz vardı. Bir şekilde psikoloji geleceğin mesleklerinden biri olarak görünüyordu. Ben 2006 yılında psikoloji bölümüne girdim. O günden bu yana gerçekten psikologlara görülen rağbet arttı ve geleceğin mesleği olma özelliğini aslında kaybetmedi. Bu anlamda psikolojinin hak ettiği ilgiyi gördüğünü düşünmüyorum. Her neyse, benim kendi psikolog olma yolculuğumda ilk önce ben Nietzsche Ağladığında'yı okumuştum, Irvin Yalom'un. Lisedeyken okumuştum bu kitabı. Çok etkilenmiştim ve psikolog olmayla ilgili beni düşündürmeye başlayan kitap oydu. Hoş, şunu da itiraf etmem gerekiyor ki lisede okuduğum bu kitabı aslında yıllar sonra tekrar okuduğumda hiçbir şey anlamadığımı fark ettim.
Aslında çok derin, çok anlamlı bir kitap. Belki bugün okusam ikinci okuduğumda da hiçbir şey anlamadım. Üçüncü okuduğumda daha çok şey anladığımı düşünebilirim. Yine de lisede okuduğum bu kitap bende bazı soru işaretlerine yol açtı. Yani evet, psikoloji çok güzel bir alan diye düşünmeye başladım. Sonrasında aslında Emile Zola'nın Bir Aşk Sayfası diye bir romanını okudum. Lisedeyken bol bol aşk romanları okurdum. Psikolojik analizleri çok ama çok mükemmeldi. Hatta ben daha sonra şunu düşünmüştüm. Aslında birebir psikolojiyle ilgili olmayan bir kitap beni psikolog olmaya itmiş diye düşünmüştüm. Sonradan öğrendim ki Freud'un en sevdiği yazarlardan biri Emile Zola'ymış. Bu anlamda benim için Emile Zola'nın yeri çok ama çok ayrıdır. Freud'dan önce bilinçaltı fenomenlerinden bahseden yazarlardan bir tanesi kendisi. Evet, benim psikolog olmaya karar verme yolculuğum bu şekilde. Şimdi biraz psikolog olduktan sonra çalışabileceğiniz alanlardan biraz daha bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi iş alanları çok geniş fakat çoğunlukla psikologlar klinik alana yöneliyorlar. Yani psikoloji okumaya karar veren insanların çoğu terapist olmak, yani klinik psikolog olmak istiyorlar. Klinik alanda çalışmak isterseniz yüksek lisans yapmanız gerekiyor. Yüksek lisans tam olarak zorunlu değil. Fakat özeldeyken hem tercih edilmesi açısından önemli hem de lisans bilgileri klinik psikolog olarak çalışmak için yeterli değil. Mezun olur olmaz iş bulabilir miyim diye sorarsanız, evet, özelde mezun olur olmaz iş bulabilirsiniz. Fakat genellikle yeni mezunken bulduğumuz işler asgari ücret ve onun bir tık üstü olan işler oluyor ve daha çok bakım merkezleri, rehabilitasyonlar, anaokulları ve formasyonunuz varsa özel okullar çalışma alanlarımız oluyor. Eğer bu alanlardan herhangi bir ilginizi çekiyorsa tamamen özelde kalabilirsiniz ve sadece bu alandan devam edebilirsiniz. 5-10 yıl içerisinde tabii ki tercih edilen bir psikolog olmaya başlıyorsunuz alanınızda ve maaşlarınız da buna göre yükseliyor. Eğer devlete atanmak isterseniz devlette çok fazla seçenek var. Yani Sağlık Bakanlığı'nda çalışan bir psikologla Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda çalışan bir psikolog ya da Adalet Bakanlığı'nda çalışan bir psikoloğun iş tanımları tamamen farklı. Ben 2011 yılında mezun olmuştum dediğim gibi lisanstan. Benim arkadaşlarımın çoğu atandı. O yıl atanmak çok kolaydı ve o dönemlerde de atanmak kolaydı. 55 ile 65 arası bir puanla rahatça atanabiliyordunuz. Şu anda böyle değil. Sanırım 80'den başlıyor atanma puanları. Fakat yine de diğer bölümlere göre atanması çok zor olan bir bölüm değil. Eskiden atanmak kolaydı çünkü çok fazla psikoloji mezunu yoktu. Şu anda neredeyse her özel üniversitede psikoloji bölümü var. Bu da psikolog sayısını arttırıyor. Atanma konusunda da özelde çalışma konusunda da rekabeti arttırıyor. Fakat şöyle enteresan bir durum var. Biz psikologlar arasında yeterlilik kavramı çok önemlidir. Ben de bir danışanımla çalışacakken evet ben bu kişiye yeterli miyim, faydalı olabilecek miyim, faydalı olmayacaksam zarar da vermeyeyim diye düşünerekten ilk önce kendi yeterliliğimi sorguluyorum. Bunu bize okulda öğrettiler. Muhtemelen size de okulda öğretecekler. Fakat bu durum pek çok işte özgüvensizlik yaratabiliyor. İş görüşmesine gidiyor kişi ve şey diyor, ya ben onu bilmiyorum, ya ben bunu bilmiyorum. Psikologlar arasında bir özgüven problemi olduğunu düşünüyorum. Bu aldığımız eğitimden dolayı bunu tam aşamadıklarını düşünüyorum bazı psikologların.
Rekabet çok fazla fakat psikologların çoğunun özgüveni düşük. Bu anlamda kendinizi geliştirmenizi ve neyi ne kadar bildiğinizi fark etmenizi tavsiye ediyorum. Kendinizi olduğunuzdan fazla göstermeyin ama ne yaptığınızı, neye sahip olduğunuzu da bilin. Gerçekten kendine güvensiz bir psikolog da dışarıdan biraz tuhaf durabiliyor. Bir de şu var, bizim mesleğimizde oldum denilebilecek bir durum yok. Sürekli okumaya devam edeceğiz, eğitimler almaya devam edeceğiz, kendimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Bilmediğimiz yerde süpervizyon alacağız. Bu anlamda psikolog olmak istiyorsanız bu yolculuğun hiç bitmeyeceğini, sürekli kendinizi geliştirmeye devam etmeniz gerektiğini bilmenizi tavsiye ediyorum. Ayrıca bir psikoloğun psikoterapiden geçmiş olması çok önemli. Özellikle klinik psikolog olmak istiyorsanız. Eğer psikolog olmayla ilgili kararsızlıklarınız varsa kendinize şu soruları sormanızı tavsiye ediyorum. İlk önce neden istiyorum? Ben hukuk okumak istiyordum, puanım yetiyor, psikoloji okuyayım dediğiniz zaman bunu sevmeden yapılacak bir iş olmadığını bilmenizi isterim. İnsan seviyor musunuz? İnsanları gözlemlemeyi, insanları anlamaya çalışmayı seviyor musunuz? Kendinizi anlamaya çalışıyor musunuz? Psikoloji gerçekten ilgi alanınız mı? Yoksa sadece meslek olsun diye seçtiğiniz bir şey mi? Bakın bazen hayatımızda zor olaylar olabiliyor ve buna rağmen ruh halimizi bir psikolog olduğumuz zaman düzgün tutmamız gerekiyor. Pek çok işte böyle bir şey yok. Siz canınız sıkkınken de mühendislik yapabilirsiniz. Fakat canınız sıkkınken terapi yapamazsınız. Ruh halinizin önemli olması daha çok klinik psikoloji, yani psikoterapi alanında önemli. Fakat psikolojinin diğer alanlarında da önemli. Psikoloğun empati becerisinin iyi olması, anlayışlı olması ve sabırlı olması çok ama çok önemli. Fakat kendi kafanızda bir psikoloğa dair bir kişilik yaratmayın. Tabii ki nasıl bir yemek yaparken işte ona kattığınız baharatlar sizin tarzınızı gösterecekse bir psikolog olarak da kendinizce bir tarzınız olacak. Bu anlamda tek tip bir psikolog tarif edilir fakat uygulamada tek tip bir psikolog yoktur. Biraz daha lisans derslerine geçelim. Lisans derslerinde sadece sözel yetmiyor. İstatistik diye bir dersimiz var. Fizyolojik psikoloji, deneysel psikoloji diye derslerimiz var. Bunların çok sayısal tarafları var. Ayrıca biyolojiyle ilgili de çok fazla şey öğrenmeniz gerekecek. Psikoloji için belirgin bir şekilde matematik bilgisi az da olsa fen bilgisi gerekiyor. Ama dersler %60, %70 sözel diyebilirim. Ders programları okuldan okula çok değişiyor. Devlet üniversitelerinde de böyleydi. Yani benim kendi ders programıma bakıyordum. Başka bir üniversitenin ders programına bakıyordum. Çok ama çok farklı olabiliyor. Bunlar daha çok bölümdeki hocaların yetkinlikleriyle, onların vermek istedikleri derslerle ilgili. Temel bazı dersler var, tüm üniversitelerde var bunlar. Fakat net %60 oranında ders programları değişebiliyor. Bu anlamda seçeceğiniz üniversitenin ders programına bakmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum.
Dediğim gibi özel üniversitelerde çok fazla psikoloji bölümü var. Yeterli psikoloji bölümünde akademisyen, doçent yok. Bu sebepten dolayı özel üniversiteler farklı bölümlerden hoca getirtebiliyorlar. Seçeceğiniz üniversitenin psikoloji bölümünde kaç tane psikolog olduğuna mutlaka dikkat edin. Eğer yeterli sayıda psikolog yoksa ders programınızda çok sevdiğiniz, ilginizi çeken dersleri ya yetkinliği olmayan kişiler verecektir ya da zaten o derslerin çoğu uygulamaya bile konmayacaktır. Dediğim gibi özellikle özel üniversitelerde çok fazla psikiyatrist akademisyen var psikoloji lisansında. Öğrenciler de psikiyatrist akademisyen isteyebiliyorlar. Bu biraz bana mantıksız geliyor. Şu yüzden bir psikiyatristin tarzıyla bir psikoloğun tarzı tamamen farklıdır. Bir tane psikiyatrist hoca iyi olabilir. Fakat birden fazla psikiyatrist hoca hem size pek bir şey öğretemez hem de size kendinizi yardımcı personel gibi hissettirir. Psikolog olabilmeniz için sizin psikolog hocalara ihtiyacınız var. Daha kötüsünü söyleyeyim. Pek çok özel üniversitede çok fazla ilahiyatçı psikoloji bölümü hocası var. İlahiyatçılar hele hiçbir şey bilmez arkadaşlar. Yani psikolojiyle ilgili bizim din psikolojisi diye bir alt alanımız var. Bu konuyla ilgili birkaç üniversitede yüksek lisans da var. Belki bu açıdan bakıldığı zaman bir tane ilahiyatçı belki o da yani. Fakat eğer seçeceğiniz üniversitenin bölümünde ilahiyatçı hoca varsa bilin ki o üniversitede akademisyen eksikliği var. Ve o üniversiteyi seçmemenizi tavsiye ederim. Sonrasında çok büyük bir şart değil fakat hangi üniversiteyi seçeceğinizle ilgili bölümü incelerken hocaların kaç yıldır orada durduğuna da bakın. Bunu anlayabilir misiniz bilmiyorum fakat sürekli akademisyen değiştiriyorsa ya da yeni akademisyenler geldiyse orada sistem oturmamıştır ve sistem durmadan değişecektir. Ders programında gördüğünüz dersler eğer hoca istifa ederse özellikle işte seçmeli dersler, terapi dersleri gibi bunları alamayabilirsiniz sonraki yıllarda ya da ilahiyatçıdan, <laughs> psikiyatristten alabilirsiniz. Ha bunlar çok sorun mu? Evet, temel düzeyde, lisans düzeyinde sorun. Çünkü siz bir temeli alacaksınız, bir psikolog bakış açısı alacaksınız. Bu anlamda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Fakat yine benim hocamın söylediği bir şey vardı. Okul size aslında hiçbir şey öğretmez. Ezberler geçersiniz, sınava girer geçersiniz. Okul size neyi nasıl öğreneceğinizi öğretir. Okul size bir perspektif katar. Bu anlamda aslında lisans sizin perspektifinizi belirleyecektir. Tek başına en iyi dersleri alsanız bile çok iyi psikolog olmayabilirsiniz. Sizin izleyeceğiniz filmler, okuyacağınız kitaplar, ne kadar psikolog olmak istediğiniz motivasyonunuz, artı araştırmalarınız, aldığınız eğitimler sizi güçlü kılar. O yüzden lisans bölümünü seçerken dikkat edin fakat seçtiğiniz bölüm her şey değildir. Her şeyi yaratacak olan sizlersiniz. Dediğim gibi ben Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde okudum psikoloji bölümünü. Lisanstayken aslında beğenmediğim çok fazla tarafı vardı. Fakat mezun olduktan sonra aslında çok iyi bir eğitim aldığımı fark ettim diğer üniversitelerle karşılaştırdığım zaman.
Bizim bölümün gerçekte tek eksiği felsefe dersinin olmamasıydı. Bir psikoloğun kesinlikle felsefe bilmesi gerekiyor temel düzeyde. Özellikle ben varoluş terapiyle ilgilendiğim, benim ekolüm varoluş terapi olduğu için felsefeyle yakından ilgilenmeye çalışıyorum. Keşke lisansta bir dönemde olsa felsefe dersi verselerdi. Fakat onun dışında aldığım derslerden memnunum. Psikoloji okumak istiyorsanız şu an kendimi nasıl geliştirebilirim, neler okuyabilirim ya da ilk birinci ve ikinci sınıfta neler okuyabilirim diye sorarsanız size bazı tavsiyelerim var. Öncelikle başlangıç düzeyindeyken terapi kitapları ya da ağır kitapları okumayın. Daha giriş kitapları okuyun. Çünkü daha sonra zaten o giriş kitapları ilginizi çekmeyecek. Başlangıç düzeyindeki kitapları okumak şu an sizin için çok daha faydalı olabilir. Birincisi felsefe, sosyoloji, biyoloji, tıp. Bu alanlarla ilgili temel bilgiler edinmeye çalışın. Çok giriş düzeyinde kitaplar okumaya çalışın. Buna ek olarak Doğan Cüceloğlu'nun ve Üstün Dökmen'in 7'den 70'e herkesin anlayabileceği fakat oldukça bilgilendirici kitapları var. Başlangıç düzeyinde Doğan Cüceloğlu ve Üstün Dökmen okumanızı tavsiye ederim. Ha ilerleyen zamanlarda da okuyabilirsiniz. Ek olarak ben daha önceden kişisel gelişim kitaplarına çok karşıydım. Onları biraz janki buluyordum açıkçası. Janki ne demek? Yani kapağa baktığınız zaman kitabın adına beklenti çok yüksek fakat okuyorsunuz, hiçbir şey öğrenmiyorsunuz. Çok basit kitaplar buluyordum. Oysa ki aslında kişisel gelişim kitaplarını şu an okuyorum. Çünkü en temel görülen sorunları danışanlarıma nasıl anlatabilirim? En basite nasıl indirgeyebilirim? En sık görülen sorunlar neler? Aslında insanlar neler istiyor? Bunları anlayabilmek adına kişisel gelişim kitaplarını çok faydalı buluyorum. Başlangıç düzeyinde kişisel gelişim kitaplarını okuyabilirsiniz. Sonrasında pek çok psikoloji öğrencisi psikoloji bölümüne geldiği zaman hipnozla ilgili bir şeyler öğrenmek ister ve biraz da psikanalize ilgi duyar. Okulda hipnozla ilgili hiçbir şey öğrenmeyeceksiniz. Eğer hipnozla ilgili merakınız varsa hipnozla ilgili bir şeyler okuyabilirsiniz. Psikanalize gelince hocaların sahip olduğu ekollerle ilgili olmakla beraber bazı psikologlar Freud'a son derece karşı. Okula ilk başladığım zaman buna çok şaşırmıştım. Eğer isterseniz yavaş yavaş Freud'un tüm kitaplarını okuyabilirsiniz. Freud'un çok fazla kitabı var ve aslında Freud'u anlatan kitaplardan okumak Freud'u anlamamızı daha çok kolaylaştırıyor. Fakat benim bile okumadığım birkaç tane Freud kitabı var. Onları bir ara tamamlayacağım. Keşke lisanstayken onların hepsini sıradan okusaydım diye düşünmüyor değilim. Evet, şimdi psikolog olmanın zorluklarından bahsedeyim. Yani zorluk değil de toplumda nasıl karşılanıyorsunuz? Bundan bahsedeyim. Birincisi, benim şöyle bir sorunum olabiliyor. Yakın ilişkilerimde insanlar söylediğim sözlerden çok fazla anlam çıkartabiliyorlar. Hani Elif şimdi psikolog ya, şunu demek istedi. Orada beni denedi falan gibi. Sanki ben böyle her yerde psikologmuş gibi davranıyorum ve herkesin üzerinde deneyler yapıyormuş gibi hissettirebiliyorlar. Bu daha çok yeni tanıştığım insanlarla oluyor. İnsanlar beni tanıdığında zaten biliyorlar böyle biri olmadığımı ve zaten söylüyorum, ben önlüğümü ofisimde bırakıyorum. Artık ben Elif'im, psikolog değilim. Şöyle bir sorum da vardı, onu açtım. İnsanların hepsinin psikolojiyle ilgili bir fikri var. Kuaföre gidiyorsunuz, diyor ki Ya siz psikologsunuz ama inanın biz sizden daha çok psikolog. Ha diyorum, doğrudur. Markete gidiyorum, kasiyer diyor ya siz psikologsunuz ama bizim bütün gün öyle insanlarla karşılaşıyoruz ki psikoloji hakkında psikologdan bilgili olabiliyoruz. Doğrudur diyorum. Eskiden bu biraz rahatsız edici olabiliyordu fakat psikoloji herkeste var. Yani hepimizin kendince bir psikolojisi olduğuna göre hepimiz psikoloji üzerine düşünebiliriz. Fikirler üretebiliriz. Bu anlamda ben artık bu durumu önemsemiyorum. Bazen insanlar sizi deneyebiliyor. Ne kadar biliyorsunuz, ne kadar iyisiniz ya da sizinle yarışa girebiliyor. Bunlar dediğim gibi benim için yeni mezunken yaşadığım sorunlardı. Artık umursadığım sorunlar değil. Buna ek olarak biri sizinle psikoloji hakkında sohbet etmek isterse aslında konuyu ya hipnozdan açıyor ya beden dilinden açıyor. Nasıl hipnozla ilgili bir şey öğrenmediysek beden diliyle ilgili de pek bir şey öğrenmedik okulda. Ellerimi şöyle tutunca konuşmaya kapalı oluyormuşum. Beden dilinin bu kadar %100 garanti açıklamaları yok aslında. Fakat isterseniz yine başlangıç düzeyindeyken beden diliyle ilgili bir şeyler okuyabilirsiniz. Manipülasyon ve yalanla ilgili bir şeyler okuyabilirsiniz. Kısacası aslında giriş düzeyinde o kadar çok bilgi var ki ağır kitapları okuyarak kafanızı karıştırmayın. En son olarak film ve dizi önerilerinden bahsetmek istiyorum. Açıkçası Google'a yazdığınız zaman psikolojiyle ilgili filmler, diziler diye çok güzel listeler çıkıyor. Ben bu tarz filmler pek izlemedim. Fakat bir filmi izlerken bir psikolog olarak izlemeye çalışıyorum. Özellikle lisanstayken bunu daha fazla yapıyordum. Ve bilim kurgu filminde bile çok fazla psikolojik analiz yapabiliyorsunuz. Benim tavsiyem psikolog gözüyle izlemeniz, psikolog gözüyle anlamaya çalışmanız. In Treatment diye bir dizi var. Bu dizide terapi danışan ilişkileri anlatılıyor. Bazı etik ihlaller anlatılıyor. Bu diziyi tavsiye edebilirim. Ben Robin Williams'ın filmlerini çok severim. Özellikle Patch Adams filmi çok güzel olmakla beraber Robin Williams'ın perspektifini seviyorum. Psikolojiyle ilgili size güzel bir perspektif katabilir. Aynı şekilde Woody Allen'ın filmlerindeki varoluşçu analizler hoşuma gider. En çok önerilen psikolojiyle ilgili filmler ise Guguk Kuşu ve Otomatik Portakal'dır. Evet, psikoloji okumak isteyenlere tavsiyelerim bunlar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı, soru ve düşüncelerinizi yorumlar bölümünde paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.